Sevgili dostlar, bugün kanalımızın artık kadrolu konuğu diyebileceğimiz Mehmet Akif hocamızla birlikteyiz. Konumuz deprem. İkinci hafta dolmak üzere. Artık yavaş yavaş televizyon kanalları dizi filmleri kaldıkları yerden yayınlamaya başladılar. Maalesef ülkemizin hafızası ya da milletimizin hafızası çok kısa. 3 ay sonra belki de her şey unutulacak. Ama yine de deprem her an bizimle birlikte. Çünkü biz deprem kuşağında bulunan bir ülkeyiz. İçinde fay hattı geçmeyen yerlerde dahi deprem kuşağı ile ilgili mutlaka illaki yakınlarında bir fay hattı oluyor ve etkileniyorlar bundan. Bugün deprem sırasında ne yapmalıyız? Depremden sonra ne yapmalıyız? Depremden önce ne yapmalıyız? Bunları bir sağlıkçıyla, bir doktorla konuşacağız. Hem de ortopedist bir doktor, yani kırık, çıkık vesaire bu konularda neler yapılması gerektiğini bizlere anlatacak. Hoş geldin Mehmet Akif.
Hoş bulduk Cem.
Evet Mehmet Akif, nasıl bir sıralamayla gidelim? Yani deprem öncesi, deprem sırası ve deprem sonrası olmak üzere başlayalım istersen. Buyur, top sende.
Tabii. Cem, bu arada ben Elbistan doğumluyum. 5 yaşıma kadar orada yaşadım. Tanıdığım arkadaşlarım var. Çok yakın çevremden bir kayıp olmadı ama tabii Elbistan çok kötü bir durumda.
Senin de başın sağ olsun.
Sağ ol. 99 depreminde de İstanbul'daydım.
Evet.
Onu da bizzat yaşadım yani. O öyle bir şey. Yani çok kısa bir bilgi vereceğim Cem. Bu şeyde inanılmaz bir dezenformasyon var internette. 10-15 gündür. Yani insanlar lütfen gördüklerine hemen böyle bir duygusal olarak kapılıp paylaşmasınlar, şey yapmasınlar, mutlaka teyit etsinler. Benim önerim budur. Bu anlamda benim de destek verdiğim Tarafsız Teyit diye bir oluşum var. Takip etmelerini öneririm. Onun dışında şunu da söyleyeyim. Sanki yani hiçbir şey yapılmıyormuş gibi konuşanlar, anlatanlar var. Öyle bir şey yok. Mesela benim yöneticim, başhekimim Kübra Hoca var. UMKE'ci. Aynı gece o an anında ta buradan Samsun, Sinop bu civarlardan toplanıp gittiler. Bütün UMKE'ciler öyle. Ve orada şu anda tomografisine kadar her şey veriliyor. Hatta köylere kadar sağlık hizmeti götürülüyor. İnsanlar hani bunu bilsinler yani. Öyle insan korkunç bir çalışma, efor var. Onu bilsinler. Öyle hani sanki hiç öyle bir şey yokmuş gibi konuşanlar var. Bu doğru değil. Bunu dedikten sonra ben geçeyim şeye, <clears throat> bizim konumuza.
Şimdi bu çok kalıcı bir bilgi olacak. Dediğin gibi bundan önce internet, medya bu kadar yaygın olmadığı için bilgilendirme de bu kadar efektif değildi. Artık her şeyi biliyoruz ve bu yüzden de sürekli bunlar kulağımızda yankılanacak. Şimdi bir kere deprem öncesi, deprem anı ve deprem sonrası diye ayırırsak çok kısa ama çok kilit bilgiler vereceğim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Deprem öncesinde neler yapabiliriz? Evimizde hemen böyle spot bilgi olarak tak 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 gideyim diyorum. Raflarda asla ağır bir şey bulundurmayalım. Duvara sabitlenebilecek büyük eşyaları, mobilyaları mutlaka sabitleyelim. İşte aplikleri, eşyaları, mobilyaları, dolapları mutlaka sabitleyelim. Evimizin mesela şu an söyleyeceğim bir anda herkesin belki ilgililer şey yapmaz, zaten biliyorlardır ama kafasında canlanacaktır. Evin gazı, suyu, elektriği nasıl kapatılıyor? Bunu biliyor mu herkes? Birçok kişi bu üçünü birden bilen çok yoktur yani. Bunu öğrensinler. Birazdan söyleyeceğim niye olduğunu. İlk yardım eğitimi, artık YouTube var yani illa gidip bir yerden eğitim almaya da gerek yok. İlk yardıma dair bilgilerini geliştirsinler. Mümkünse eğitim alsınlar. Bir ilk yardım çantası mutlaka olsun. Yangın söndürme tüpü mutlaka olsun. Şunu da söyleyeyim. Cep telefonunun pili hızlı bitiyor artık. Akıllı telefonlar çok maharetli şeyler, cihazlar ama bu yüzden de şarjı hızlı biten cihazlar. O yüzden benim tavsiyem herkesin, evde yaşayanların yatak odaları ayrı oluyor. Yanında pilli bir telsiz olsun. Ve
Telsiz mi, radyo mu? Telsiz.
radyo da olur. Radyolu telsizler var. İkisi bir arada olan. O daha iyi, haklısın. Hani hem bilgi anlam dinlemek için haklısın. Ama benim önerim bu ve pilli olması da önemli ve yanlarında da yedek pil olsun ki deprem anında telefonu kullanmaları gerekeceği başka durumlar olabilir. Daha acil durumlar. Telefonun şarjı o yüzden olabildiğince az kullanılacak şekilde haberleşmeyi daha böyle lokal bir şekilde halletmeye çalışmak gerekiyor. El feneri mutlaka olsun ve onun dışında deprem olduktan sonra aile, sevdikler ve sevdikleriniz, komşular veya yakınlar fark etmez. Şurada buluşacağız denilmesi gerekiyor. Yani böyle bir yer, plan belirlemek lazım. Yani
Yani deprem öncesinde anlaşılmalı. Yani özellikle geceleri değil de gündüz deprem olduğunda herkes dışarıda oluyor. Bu sefer kişiler birbirlerini bulmakta zorlanabiliyorlar. Öldüklerini zannedebiliyorlar. O yüzden o evin yakınlarında bir alan belirlenmeli.
Doğru. Bu deprem öncesi yapacaklarımızdı. Deprem anında yapacaklarımıza dair genelde işte herkese işte kapı altlarında, ağır işte mobilyaların masaların altında beklemesi gibi bu hep söylenir. Bu doğru. Binanın genelde merkezine yakın bir duvarı arkamızda bulmanın faydası var. Binanın mutlaka oradan geçen bir kolonu vardır çoğu binanın. Bu önemli.
Bu arada şeyi diyeceğim, masanın altında derken altında değil de yanında beklemek lazım galiba, değil mi? Hani
Şöyle, yo yo, altı da olur. Yani sağlam, büyük, masif bir mobilyanın veya bir başka bir şey de olabilir, altında bulunabiliriz. Ve arkamızı mümkünse binanın merkezine yakın, en yakın duvara verirsek binanın merkezine yakın kolonlar vardır. Bu önemli.
ben şimdi söylerken aklıma şey geldi. Yani günümüzde artık mobilyaların ne kadar uyduruk yapıldığını hatırladım. Eskiden daha sağlam ahşap mobilyalar olurdu.
Doğru. Bak,
Şimdi içi sunta, yani özellikle yeni evli çiftler ne yapıyorlar? Gidiyorlar ucuz olsun diye bir mobilya alıyorlar. Aslında sıkıştırılmış kağıt neredeyse. Yani direkt altına girmek biraz belki sıkıntı olabilir. Bir de sana şeyi soracağım. Yani belki anlatacaksın ama yani aslında tam da konusu şu anda. Şimdi iki tane görüş var. Şimdi bir görüş diyor ki deprem anında diyor dışarıya olabildiğince yakın yerde durun. Ama diyorlar cam olmasın. Yani çünkü cam içeri doğru kırılırsa eğer bu sefer yaralanma durumumuz söz konusu. Bir diğer görüş de şimdi senin söylediğin şey, o da diğer görüş oluyor. Sen de diyorsun ki evin merkezine yakın durun. Ama bir öteki görüş diyor ki evin merkezine yakın durursanız eğer diyor evden çıkmanız zorlaşır. Yani en kısa sürede çıkabileceğiniz bir yerde durmanız lazım diyor. Sence nerede durulmalı? Yani mesela banyoda durun diyen var.
valla
Banyolar çünkü dört duvar arası ve çamaşır makinesi falan var ya banyoda. Orada bir yaşam üçgeni oluşturabiliyor. Yani ben açıkçası kafam karıştı. Dışarıya yakın mı duracağız? İçeriye, merkeze doğru mu duracağız?
Cem, şimdi bu konuda şöyle söyleyeyim. Yani bir kere yani haklısın, doğru söylüyorsun ama benim araştırdığım kadarıyla ben hep referanslı konuşurum biliyorsun.
Evet.
Bunda bir İsrail üniversiteleri çok çalışmalar yapıyor depremle ilgili, ilginç. Bir de Amerika'da Michigan Teknik Üniversitesi bayağı güzel şeyler, guide'lar, rehberler yayınlıyor. Ben bunlara baktığımda bu doğrudur demiyorum. Bu işin şimdi Nasuh Mahruki değilim ben. Mesela Nasuh Mahruki'nin dediği şudur. Yani bu konuda net bir şey dediğini ben duymadım. Eminim diyordur.
Ama şu konuda bir şey dediğini biliyorum. Asla diyor hareket etmeyin. Dışarıdaysanız dışarıda durun, içerideyseniz içeride durun. Bunu dediğini biliyorum. Demek ki kapıya gideyim demek doğru değil.
Yok, kaçmak yok.
Ben
Yani giriş kattaysa tamam ama merdivenlerde ölmüş insanların çoğu. Üst katlardakiler kaçmaya çalışıyor. İkinci kattan bile aşağı inmek bir dakikayı geçiyor.
Cam
O sırada iş işten geçmiş olur.
Cam kenarından uzak durulması gerektiği söyleniyor. Peki depremden sonra ne yapacağız? Buna bakmak lazım. Depremden sonra hızlıca işte buluşma yerinde buluşulacak. Yaralanan var mı, yok mu? Varsa ne gibi bir şeye ihtiyacı var? İlk yardıma ihtiyacı olan var mı, yok mu? Varsa hemen yapmak lazım. Evin gazı, elektriği, suyu hemen vanaları kapatılıp mümkünse camları açılıp yıkılmadıysa orayı terk edip bildirmek lazım. Koku alıyorsak özellikle. <clears throat> Bunun dışında dediğim gibi işte iletişim kurmak lazım. Binalardan uzak durmak, bacası olan binanın bacası bir taraftaysa oradan uzak durmak lazım.
Bu arada senin kameran gitti. Beni duyabiliyor musun? Mehmet Akif, duyabiliyor musun beni? Evet, zannediyorum Mehmet Akif koptu. Tekrardan giriş yapar. O süre zarfında ben de kendi bildiklerimi sizlerle paylaşayım. Az önce söylediğimiz konuları tekrar bir ele alalım arkadaşlar. Yaşam üçgeni dediğimiz olay. Ağaçtan yapıldıysa eğer bir masa, yani bir masif bir ahşaptan yapıldıysa altında belki durulabilir ama özellikle günümüzde dediğimiz gibi yapılan şeyler, mobilyalar çok sağlıklı değil. Tekrar geldi. Ben de tam yaşam üçgeninden bahsediyordum.
İnternetle ilgili bir sıkıntı yaşadım ben sanırım.
Vallahi Akif, yani bu internet olayı ben de yani birkaç aydır yaşıyorum. Hiçbir yerden ben bir şey göremedim. Yani evimdeki wireless'tan bir fayda göremiyorum. Turkcell, Vodafone hepsini denedim. Hiçbirinden bir fayda göremiyorum. Maalesef internet her geçen gün daha da kalitesi bozuluyor.
Ya sen bunu hep anlatıyorsun. Gerçekten sen dedikçe ben de, yani sen deyince fark ettim. Yıldan yıla bunun normalde daha iyi olurdu. Yani bu 20 yıldır hayatımızda internet aşağı yukarı. Her yıl o bilgisayara kabloyu bağlayıp böyle tuhaf sesler çıkıp bağlandığımız zamanlardan başlayıp yani.
Evet. Hı hı.
Ama son birkaç yıldır hakikaten hızlı değil gibi. Ya görüntü Şey arttı.
Ya bir de 4G, 5G diye hava atıyorlar. Yani daha da hızlanması lazım. Bence oradan da kaynaklanıyor olabilir. Çünkü mevcut bant genişliği kurtarmıyor büyük ihtimalle.
Olabilir.
Yani daha fazla data transferi yapalım derken mesela şimdi ben seni 1080'le göreceğime 360'la görsem ama kopmasan daha iyi olur, değil mi? Hani 1080'le ya da 4K olarak ben seni göreceğim ama sen kopacaksan hiç 4K olarak sen gelme.
Ben
720p ile gel. En azından muhabbetimiz devam etsin yani.
Haklısın, haklısın.
Evet, neyse kaldığımız yerden devam edelim.
Evet, depremden sonra binalardan, duvarlardan, binaların çatılarından, bacaların olduğu taraftan uzak durmak lazım.
Evet.
Bunlar duyuldu değil mi? Ben az önce bunları söyledim. Duyuldu mu?
Söyledin evet. Hı hı.
Bir de deniz kenarı, herkes yani bizim gibi, ben mesela karasal bir yerde yaşıyorum. Çoğu kişi orada yaşamak zorunda değil. Deniz kenarları, göl kenarlarında yaşayanlar olabilir. Bu durumda da sahillerden, plajlardan uzak durmak lazım. Niye? Denizde tsunami, gölde de seyşe denen bir olay oluyor. Seyşe. O da şu, gölün iki tarafındaki basınç farkından dolayı bir tarafının kontrolsüz bir şekilde yükselmesi ve inmesi ani bir şekilde. Gölün tsunamisi gibi diyebiliriz. Bu oluyor yani depremden sonra. Buna dikkat etmek lazım. Hasarlı bölgelerden uzak durup eğer okulda ve işteysek senin dediğin gibi gündüz, orada bir plan varsa, işte bu da önemli. Mesela okulların, iş yerlerinin mutlaka plan olması lazım. Deprem anında şunu yapacağız. Deprem sırasında bunu yapacağız. Depremden sonra şurada olacağız. O plana uymak lazım. Bu çok kısa bilgiler ama özellikle deprem öncesi söylediğim kısmı lütfen bir daha izlesinler izlemeyenler programın başında. Orası hayati bence. O önemli bir durum. Şimdi gelelim depremde ne oluyor? Yani depremde tıbbi olarak ne oluyor yani? Bu önemli bir şey. <sighs> Şimdi Cem, depremde ben bir kere bir istatistik vereceğim. Her zaman biliyorsun sayılarla konuşmayı severim. Şimdi tabii ki devletimizin istatistiklerine güveniyoruz ama ben tarihsel ve bilimsel makalelerdeki istatistiklerden önemli bir şey söyleyeceğim. Yani bu tabii üzücü bir şey ama depremde bir kere enkaz altındakilerin %80'i ölüyor Cem. Yani bu tarihsel istatistiki bir bilgi. Enkaz altındakilerin %80'i travmadan veya asfiksi dediğimiz nefes alamamak, ağzın burnunun dolmasından dolayı kaybediliyor maalesef.
Hı hı.
%10'u hafif travmalarla atlatıyor. %10'u ağır travmalarla atlatıyor ve bu %10'unun da %40 ile 70'i arası crush sendromu dediğimiz, bugün biraz bunu fazlaca konuşacağız, bir durum yaşıyor. Yani ezilme yaralanması. Mekanik kas ezilme yaralanması diyoruz buna. Bu tamamen benim branşımın ilgilendiği bir alan.
Bunda ne oluyor? Uzun süre bir kere vücut ezilirse ağır bir yükün altında, zaten gövde, torso dediğimiz göğüs kısmı ezilirse maalesef dolaşım duruyor. Hayatımızı kaybediyoruz. Ama öyle değil diyelim. Bir şekilde hayati organlar korunuyor ama kol, bacak gibi uzuvlar çok ağır bir yükün altında kalıyor uzun süre. O zaman şöyle bir durum oluyor. Kas hasarı oluşmaya başlıyor. Hücresel bir hasar oluşmaya başlıyor ve şey dışındaki, hücre dışındaki sıvılar hücre içi pozitif yükler hücre içine girmeye başlıyor. Hücre içinde pozitif yükleri atan pompalar vardır. Bunların fonksiyonu bozulmaya başlıyor basınç altında olduğu için ve hücre içinde büyük bir sıvı birikmeye başlıyor. Ne kadar büyük onu da söyleyeyim. Şimdi bizim ortalama bir insanın vücudunda 40-42 litre su vardır. Bunun 14 litresi hücre dışında, kan da bunun içinde olmak kaydıyla 28 litresi hücre içindedir. İşte o hücre dışındaki su da hücre içine girmeye başlıyor ve orada kalıyor. Bir ödem oluyor. Korkunç bir ödem oluyor. Şimdi normalde de doktorlar da vardır eminim izleyen bizi. Kompartman sendromu diye bir durum vardır. İşte bir yerdeki, koldaki, bacaktaki basıncın artışı. Crush farklıdır bundan, onu söyleyeyim. Yani oradaki
Bu ödem ne kadar sürede oluşuyor?
bu çok, şöyle Cem, çok hızlı oluşuyor. Yani yükün miktarı, darbenin hızı, bu da önemli ama tabii ki enkaz çok büyük bir yük. Hızlı bir şekilde 1-2 saat içinde oluyor Cem ama gelişmesi bunun 24 saati bulabiliyor. 36 saat itibariyle de geri dönüşsüz hasarlar olmaya başlıyor. Böyle bir durum var. Yani hücre içinde su birikmeye başlıyor. Ve ilginç bir şey söyleyeceğim. Biz mesela kolumuz işte çok ağır bir yükün altında. Tamam, orası işte artık crush injury oldu. Yani ezilme durumu oldu. Ve bizi kurtaracaklar. Onu kaldırdığımız zaman, birazdan detaylarını vereceğim. Ortalama 2-4 saat içinde orada çünkü çok ciddi potasyum dışarı çıkıyor. Hücreler şey olduğu için, öldüğü için. Potasyum yükselmesine bağlı ani kalp krizi oluyor. 2-4 saat içinde. Herkeste olmuyor ama bu büyük bir risk. Onu söyleyeyim. Zaten bu crush injury yaşayanların çoğu, yani ölenlerin ya bundan ya da sepsis dediğimiz enfeksiyona bağlı ölebiliyorlar.
Yani şöyle Mehmet Akif, yaşam üçgeninin içerisinde kalıyor ama diyelim ki ayağının üstüne bir kolon düştü ve ayağı ezildi.
Evet.
Kafası yerinde, ciğerleri sağlam, her şey yerli yerinde. Ama böyle bir ayak ezilme vakası olduğunda bu kişi hangi aşamalardan ne kadar sürede geçiyor ve ne zaman ölüyor ortalama olarak?
Evet.
Bunu tam net söylemek kolay değil Cem ama şunu söyleyeyim. Yani, yani bir kere tedavi illa çıkarılınca başlamıyor. Bazen enkaz altındaki kişiye ulaşırsınız ama çıkaramazsınız. Tedavi o anda başlar.
Evet. Hı hı.
Şeyi de çok aşırı detaylara girmeden söyleyeyim. Bu olduğunda kaslarımız ağır bir yükün altında ezildiğinde vücutta potasyum yükseliyor. Kalsiyum düşüyor ve oraya oksijen gitmediği için normalde biz oksijen metabolizması yapıyoruz değil mi? Glukozu yakıyoruz.
Evet.
Oksijensiz anaerob metabolizmamız da var. Oksijenle yakmıyoruz ama glukoz ve glikojeni yine kullanıyoruz ama çok verimsiz oluyor. Çok büyük miktarda glukoz ve glikojen tüketiyor o bölge ama oksijen kullanmıyor. Oksijen kullanmadığı için laktik asit çıkıyor. Laktik asit ne yapıyor? Asidoz yapıyor. Yani bizim kanımızda asit yükseliyor, potasyum yükseliyor ve kalsiyum düşüyor. Potasyum ne yapıyor? Bunları anlatmak zorundayım. Başka yerde de yani anlatan da yok gördüğüm kadarıyla. Bilmeleri lazım. Birazdan tedavide de işlerine yarayacak. Anlatacağım. Potasyum kalp kasımızın kontrolü diyebiliriz. Kalp kasımızın elektriksel kontrolünü sağlayan bir şey. Ve kanda 3,5 ile 5,1 arası çok küçük bir aralıkta normalde. İşte ezilen bölgeden çok büyük miktarda potasyum gelince kalp krizi olabiliyor. Kalsiyum düşüyor. Kalsiyumun düşmesinden sonra şu oluyor. Kalsiyum da kalp kasının kuvvetini sağlıyor. Kalp kasılamıyor yani.
Evet, yine
Geliyor mu sesim? Cem geliyor mu sesim?
şu anda geliyor. Sen mi gittin, ben mi gittim?
Bence sen gittin.
Bana da ben gittim gibi geldi.
Yalnız ben kendi...
Evet, dinliyorum ben seni.
Cem yalnız ben
Şu an beni duyabiliyor musun?
duyuyorum ama ses...
Sesimi alabiliyorsun. Ben de seni duyuyorum.
Benim sesim yan.
Evet, senin sesin kesik kesik geliyor.
Bir daha bağlanayım mı?
Tamam, bir daha bağlan. Evet, o arada ben yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Ozan Birkan'ın teknik bilgiler nedeniyle asabı bozulmuş. Demiş ki hepimize siyanür versinler birer kapsül. Devlet ötenezi hakkımı kullanayım demiş. O kadar da kötümser olma Ozan. Recep Bayramoğlu Japon firmasında çalışıyormuş ve yılda en az 2 defa deprem tatbikatı yapıyoruz biz dedi diyor.
Depremde kaç kişi deprem çantası alabildi yanına? Bundan haberi olan var mı? Demiş Seyhan Hanım. Evet, deprem çantası geliyor, evet.
Cem geliyor mu?
Evet, deprem çantası almak da çok kolay değil. Bir yorum daha okuyacağım, sonra Mehmet Akif'e bırakacağım sözü. Ozan Birkan, başımda bisiklet kaskı, boynumda asılı düdük, her odada 1 litrelik su, büyük deprem çantası, ışıldak, çantaya asılı fener, İstanbul'u terk etmem lazım demiş. Ya aslında olması gerekeni yapmış Ozan Bey ama ya biz şimdi tabii kask hariç diyeyim ben. Ya kaskla da devamlı evde oturulmaz. Ama her odada 1 litrelik su bulundurulması bence gayet mantıklı. Ama işte hepsinden önce evimize güvenmemiz lazım. Ama bu yeni betonarme evler bile yıkıldığı için şu an hiç kimse evine güvenmiyor. Bunun da farkındayım. Yapacak bir şey yok. Bir şekilde ama çözüm yolu bulacağız arkadaşlar. Evet Mehmet Akif, dinliyorum.
Evet. Ya sen alan Cem ya.
Efendim?
Bence sen yeniden, benim sesim oradan geliyor.
Şöyle, ben yeniden bağlanırsam programı kapatmak zorunda kalırım.
Tamam, ikinci bölüm. Senin sesin gidiyor.
Şu an sesimi alabiliyor musunuz? Nasıl şu an?
Cem, ben telefondan alıyorum. Yani telefon geliyor. Şey değil. Ya,
<laughs> O zaman ne yapalım?
bence bak ya bu ilk bölüm, ikinci bölüme
Tamam, o zaman sevgili arkadaşlar şimdi bitiriyoruz. Tekrardan hemen 5 dakika içinde tekrardan açacağız canlı yayını. Görüşmek üzere.